Dır dır. Ah, ne oluyor ya? Ana, akıllı saatim çalmış. Bu da akıllı saate hiç benzemeyen yeni bir model ama yani aslında benziyor da. Neyse. Süre dolmuş. Ay, şimdi hemen kanalımda videomu yayınlamalıyım yani. Videomu değil de yani başlatmalıyım. Kuzenlerim gelecek sonuçta. O zaman ben bir başlatayım hemen. Çıkırt. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Kore'den kuzenlerim geliyor. Çok mutluyum kuzenlerim geldiği için. Ee, arkadaşlar şimdi ben onları almaya gideceğim. Çok uzun süreceği için arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Videoyu durduracağım. Ben alıp geleceğim arkadaşlar. O zamana kadar hava aydınlanmış bile olabilir yani. Belki de bilmiyorum. Yok ya, aydınlanmış olmaz. Biz biraz daha uyuruz. Neyse arkadaşlar, o zaman ben hemen e, kapatıyorum ve gidiyorum. Şöyle şeyimi de cüzdanımı da alayım. O zaman çıkart. Evet arkadaşlar, kuzenlerimi alıp geldim. Arkadaşlar e, hemen kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim. Dur şu düş. Aman konuşamadım, cüzdanımı bırakayım. Gözlüğümü de çıkartayım da beni tanıyın arkadaşlar. Benim Jena. Evet. Arkadaşlar, biliyorsunuz ben Jena. E, şimdi e, şeyler tanısın kendini kuzenlerim. Önce şu anda bana göre, aslında bana göre değil size göre, sağımda olan kuzenimin ismi neymiş bakalım. Arkadaşlar bu arada Kore'de kullanılan isimlerden tabii ki de, çünkü Kore aslında Kore'de doğmadılar. Ama aslında Kore'de aynen, dur ya, aynen Kore'de doğdu onlar ya. Kız, Kore'de doğduk, hatırlamıyor musun? Aynen Kore'de doğduk. Ben de İngiltere'de doğdum ama Müslümanım. Biz de Müslümanız canım. Neyse neyse hadi. Siz de gözlüklerinizi bir çıkartın şöyle. Bana verebilirsiniz. Şu hatta masaya koyalım. Neyse. Ee, merhaba ben Ro... Aman Jenny. <laughs> Arkadaşlar bugün e, Rosa ile çok konuştuk da ondan Rosa geldi aklıma. Jenny ben. Ben de Rosa arkadaşlar. Aynen yolda bayağı konuştuk ondan. Aklımda benim ismim gelmiştir. Ee, o zaman arkadaşlar biz birazcık yorulduğumuz için şey yapacağız. E, yatacağız. Hemen. Ay pardon. Şey e, ben böyle tek başıma yatmayı seviyorum. Ben bu büyük yatakta yatsam olur mu Jena? Olur tabii.
Ben ben şu alt katta atayım. Üst katlarda atmayı pek sevmiyorum. Neyse ben de hemen videoyu kapatayım da arkadaşlarım sıkılmasın zaten. Ne yapacak biz uyurken. Aynen aynen. Hadi bakalım, iyi geceler arkadaşlar. İyi geceler. Ben hemen kamerayı kapatıp yatayım, sonra devam ederiz. Ay sabah olmuş, hemen kalkayım da kızları uyandırayım. Kızlar, Jenny, Rose. Efendim. Jenny de kalksın dur. E, hemen videoyu başlatıyorum ben. Çıkırt zaten akşamdan yapmışım. Neyse. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, evet biz şu anda kalktık, sabah oldu. Arkadaşlar bu arada size bir sürprizim var. Canım arkadaşlarım. Dedem buralarda kedi köpek malzemeleri, yemekleri falan filan var biliyor musunuz? Arkadaşlar kedi ve köpek sahipleneceğiz ama Jenny ile Rosa bilmiyor bunu arkadaşlar. Sürpriz yapacağız. O zaman hadi yanlarına tekrar gidelim. Ha, şey arkadaşlar bir şey dedim mi? He tamam. E, o zaman hadi kahvaltı hazırlayalım. Bir saniye. E, dur. Ben şuradan şey alayım. Teşekkürler. E, şöyle. Ay. Şöyle. Alayım. Kızlar hadi gelin. Ay. Jenny gelsene. Ha, geliyorum geliyorum. O zaman ben... Ay pardon oturduk. Aynen pardon. Ben şöyle kamerayı kur... Ben şöyle... Konuşamıyorum ya. Her şey ters gidiyor. Bu ne? Kamera gel. Tabii. Bak mı oldu ya? Neyse ben şöyle koyayım, kurayım kamerayı. Neyse. Ee, şöyle yapalım. Dur. Ben çatal bıçak hazırlayayım o zaman. Şu gözlükleri de ben götürüp geliyorum hemen. Tamam, alt kata koyabilirsiniz. Yani karışmasın aynı ya. Aynen. Arkadaşlar şey e, ben kendim almıştım ama sonra dayanamadım. E, Kore'den kuzenim Jena'ya da aldım. Çünkü ona çok yakışacaktı. Ben hemen bir televizyon açabilir miyim? Tabii uzaktan kumanda nerede? Ha şuradaymış kumandası. Hmm. Haberler falan var dün akşam. Hamburger, hamburger, hamburger ya salak. Ee, Rose ne oluyor? Ay pardon Jena. <laughs> Hadi bakalım. Ben tabakçana koyarım. Şuradan hadi alalım. Tamam. Şöyle e, süt süt varmış şurada.
Arkadaşlar biz böyle zararlı şeyler içmiyoruz. E, kilomuza dikkat ediyoruz. Eğer yan, böyle çok yani bize göre ağır hamburger gibi şeyler yersek de sporumuzu yapıyoruz. Çünkü biz öyle çok yani sevmiyoruz. Şu dolapta ama sütü de dolaba koyalım ki bozulmaz. Dur dur, ben oradan yumurta alacağım. <laughs> Hoppacık. Siz Korelisiniz e, falan diye. Şu neymiş ya? Şunu da hiç tatmamıştım. Bir yapmak isteyeceğim. Onu da yaparım şimdi. E, şu alttan ben şeyi alayım. Tavayı. Diğerini de şöyle alalım. Ay pardon. Şöyle kapatalım şurayı. Ay. Şöyle. Uuu, olan yumurtalar. Yanacak yanacak. Tabak çanak nerede? Elim yanıyor, elim yanıyor çabuk. Ay pardon. Ay, süt süt. Allah kız seni ne yapmasın. Hadi hadi çabuk, elim yanıyor. Şey sıcak oldu. Ay tamam tamam kız ya aman. Üç tane çıkaracağız değil mi? Ya şimdi çıkar bir tane de şu tavaya koyayım artık ya. Sesim gidiyor. Çok elim yandı kızım ya. Şapşal. Şapşik. Sap koyu sarı olmuşlar. Of. Allah sen yiyeceksin o koyu sarılardan birisini. Ya ama ya benim suçum ne? Hazırlamadın, ne yapayım? Şunu da şuraya ama git kardeşim sen de. Heh. Dur bakalım bu neymiş. Şöyle koyalım onu da. Şöyle size de patates yapıyorum. Severseniz değil mi patatesi? Evet evet bayılırım. Ben de. Tamam çünkü ee, siz Kore şeyin Kore'de bir tane yemeği sevmiyorsunuz. Ben de onu çok seviyorum biliyor musunuz? Ya ciddi misin?
Evet, ciddiyim maalesef. Tamam tamam, hadi gelin, boş ver, yemek yiyelim biz. Şöyle. Aman kızlar ya, bir şey. Yani elimizle mi yesek kameralar karşısında, karşısında arkadaşlar bir kere kameralar karşısında elinle yemek ye demiştim. Onu mu yapsak acaba? Ay, olur. Yani bana da uyar, bir şey olmaz yani. Bir kerecikten. Çok lezzetli olmuş. Teşekkürler. Dur bakalım ben de yiyeyim. Hmm. Hmm. Güzel olmuş. Ay kız, bana niye veriyorsun? Elim yandı ondan. Yesene ya, ağzına atsam bir şey olmayacak. Arkadaşlar neyse, biz bu şekilde yiyemeyeceğiz. Ben, ben bir kapatıp geliyorum videoyu yani durdurup tekrar yiyip gel. Evet arkadaşlar, biz yedik, bulaşıkları falan yıkadık. Şimdi hazırlanıp çıkacağız değil mi? Evet. Şimdi e, arkadaşlar ben cüzdanımı alıp geliyorum. Şurada birazcık para vardı, onları alacağım. Gözlüğümü de takayım. Aa, dur biz de gözlüklerimizi alıp gelelim hemen. Evet. Hadi alalım. Benimki buydu. Benimki de bu. Tamam. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, şeyde e, Rosa'ya bir tane kamera vereceğim. Ama e, Jenny yok. O yüzden. Ya bana niye yok? Ben de istiyorum. Hayır, siz beraber yapacaksınız. Sen be, ya e, şeyle Rosa ile ya benimle yapacaksın. Ben Jenny ile gideceğim. Yok ya, dur dur ya, Rosa ile gideceğim, Rosa. Tamam, siz grup olun o zaman. Ben şuradan para alayım. Şöyle birkaç tane. Hatta cüzdanıma sığmayacak bu kadar para. Tek elime alayım. Kredi kartından geçerim ya. Aynen, şurada cüzdanımda vardı.
Neyse, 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 çok oyalandık arkadaşlar, sıkılacak ya. Aynen. O zaman biz iki taraftan da videoyu durduruyoruz ve gidiyoruz alışveriş merkezine. O zaman hadi bakalım gidelim. Çıkırt. Çıkırt. Hadi ben de kapattım. Evet, çıkırt. Çıkırt. Evet arkadaşlar, sonunda gelebildik. Şöyle e, bir gözlerim ışık görsün. Evet, tamam, tekrar takabilirim. Ben de bir çıkarıp takacağım. Aynen, gözlerimiz ışık görsün. Evet. Bir şey diyeceğim. Sen Toca Life Jane misin? Ee, evet. Ay. Evet. Ne oldu ki? Biz seni çok seviyoruz. Çok fazla izliyoruz. Çok seviyoruz seni. Ay, teşekkür ederim. O zaman e, arkadaşlar hayranlarımla karşılaştım. O zaman size istediğiniz bir oyuncağı alabilirim isterseniz. Gerçekten mi? Aa, merhabalar Jane Hanım. Hanım. Kızlarım sizi çok seviyor. Ee, ben de isterseniz onlara bir tane, yani istedikleri bir oyuncağı alabilirim siz de izin verirseniz yani. Yani em, size zahmet olur ama. Yok yok, önemli değil, merak etmeyin. Bir şey olmaz. Gerçekten mi? Çok, çok teşekkürler. Şey e, ben şu bebeği çok beğendim. Tamam, al bakalım. Ben parasını öderim sana. Teşekkürler. Ben de şuradaki bebeği çok beğendim. Tamam, sen de al. Şimdi e, orada bir abi var ya hani satış yapan. Evet. Evet. Siz onunla söyleyin, ben çıkarken ödeyeceğim, tamam mı? Bir süre burada duracağız. Evcil hayvan falan. Aman evcil hayvan nereden çıktı? Bir şeyler alacağız da ihtiyacımız olan bir şeyler var. Tamam, çok teşekkürler. Anne, gördün mü, yeni bebeklerimizi aldı. Evet kızım. Hadi bakalım. Ee, beyefendi. Evet.
Evet, ne istemiştin? Şey, e, buraya e, Toca Life Jenny diye biri geldi de kızlarıma e, bu oyuncakları aldı. Çıkarken ödeyecekmiş de. Aa, tamam. Peki. E, onların fiyatı, ama fiyat demişim. Sorun değil. Toca Life Jenny. Ay, Jenna değil mi? Pardon. Karışmış kafam bir an. Aynen. O zaman e, teşekkürler. Bu arada çok güzel kaliteli oyuncaklarınız var. Hep buradan alışveriş yapıyoruz. Teşekkürler. Bay bay. Evet. Arkadaşlar şu anda yani bayağı bir şey var ve hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim telefonum bozulmuştu. O yüzden almak istiyorum. Bütün telefonları alasım geldi. Çok güzeller. Bu arada arkadaşlar tek yani bir tek değil de bir tane daha kamera alacağım. Onu da hemen çekime başladım. Başladım bile ben. <laughs> Üçümüz de o zaman ayrı gruplarda olalım. Tamam. Arkadaşlar şu anda ben e, ne yapacağım bilemiyorum. Çok güzel. Kamerayı şuraya kurayım hemen. Cüzdanımı da bırakayım. Zaten kimse çalmaz şu anda kimse. Aa, şurada bir kıyafet var. Deneyeyim bakalım. Güzel oldu vallahi. Bunu almak istiyorum. Ay, tekrardan giyeyim. Pijama olarak kullanabilirim. Şu kutuya koyayım. Daha güzel bir kutu bu. Mesela şu telefonu alacağım. Ama kuzenlerime de hediye olsun. Bir tanesini de arkadaşlar takipçime hediye edeceğim. Ee, bilgisayara ihtiyacım vardı. Arkadaşlar dediğim gibi fazladan aldığım şeyleri e, mesela takipçilerime hediye edeceğim. Ben zaten bütün mağazayı direkt boşalttım. Aynen, yani sen bayağı fenasın bak. <laughs> Yani birazcık fena olabilirim. Ama en önemlisi bu minnoklardan alıyoruz. Arkadaşlar şu bırakmak istiyorum. Şunu alıyorum. Bir de şunu alıyorum. Abi bir şey diyeceğim. Bıraktığımız kediye de yazık mıdır ya? Çok tatlılar arkadaşlar ya. Neyse şu- tamam. O zaman artık gelin gidelim artık.
Evet. E, şey ben e, iki çocuğun aldığı söylemişlerdir herhalde. Ben iki çocuğun aldığım e, şeyleri ve şu elimizdekileri almak istiyordum. Şunları. Ha bir de şu evcil hayvanları alıyoruz. Hepimizin elinde birer tane var. Ha, tamam hemen bakayım. Çık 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 çık. Hemen yazıyorum. Şuraya. Pardon. Tamam. Ee, şey. Şöyle bir bakayım hemen fiyatına. Çık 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 çık. Evet. Fiyatı e, şöyle şuraya bırakayım bir saniye. Şöyle beni tanıyın, bir görün, belki tanırsınız, bilirsiniz. Ha, Tokolay bir Jenny Hanım. Siz miydiniz? Evet. Şöyle bizi de belki tanırsınız. Aynen. Siz de e, siz Rose, siz de Jenny Hanım olmalısınız. Aynen. Biz nereden tanıyorsunuz bu arada? Bizim e, sadece Instagram ve Twitter hesaplarımız var. Aynen. Çünkü görmüştüm daha önce Instagram'da veya Twitter'da dolaşırken. Neyse neyse. Önemli değil şimdi. E, ne kadar ediyor toplam? Toplam e, toplam size indirim yapamayacağım maalesef. Çünkü e, bir süreliğine yasaklandı indirim. Aslında sadece bir elli lira indirim yapabilirim. O kadar. Aa, peki söyleyeyim fiyatı. Tam olarak üç bin beş yüz elli beş T L. Ne? Yok, bu olamaz. Yok, gerçek değil değil mi? Maalesef gerçek olamaz. Neyse. Peki bu kadar pahalı yapan şey ne? Oyuncaklarımız çok kaliteli. Ve özellikle kamera ve telefon, bilgisayar. Zaten en pahalı olan şeyleri almışsınız. Doğrudur valla. Şöyle ama kredi kartı vardı için. Hemen geçeyim. Çıkırt. Tamamdır. Çok fena hissediyorum şu an. Gittim ben. Öbür dünyada görüşür- görüşürüz kızlar. Görüşürüz. <laughs> Ne para ya. Neyse hadi. Arkadaşlar sizle de evde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bayağı uzun bir gün oldu. Neredeyse şu anda yirmi dört saati tamamlayacağız hatta. Bakayım, akşam olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Şuradan aynen akşam olmuş bile. Arkadaşlar ne hemen bir tekrar edelim neleri aldığımızı. Arkadaşlar bir kuş, yavru, yani yavru kuş, yavru kedi, bir de yavru köpek aldık. Arkadaşlar ötüyorlar, miyavlıyorlar, havlıyorlar, bir şeyler, bir şeyler yapıyorlar. Yani bir kamera aldık. Ee, dört tane telefon aldık. Birini arkadaşlar tabii ki de e, biri bana, biri kuzenime, son kalan bir tane yani fazlalık da arkadaşlar bir takipçime hediye edeceğim. Ee, evet arkadaşlar böyle yeni tablet falan bilgisayar aldım özellikle arkadaşlar. Bilgisayara bayağı ihtiyacım vardı. İşte ee, son olarak da bir tane arkadaşlar bu şekilde şey aldım. Kıyafet kendime gecelik giymek için. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve eğer attığım videolardan haberdar, haberdar olmak istiyorsanız daha son olarak ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ona ocak açık kalmış. Neyse neyse. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de abone, ama abone olduktan sonra çıkan zil işaretine basıyoruz, abanıyoruz, abanıyoruz, abanıyoruz. O zaman arkadaşlar şöyle gözlüklerimizi çıkartalım. O zaman hepinize bay bay.